Merhaba chat. Merhaba. Serkan hoş geldin. Rudy yok.
1,
2, 3, 4.
3,
Evet. Hadi. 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 Oha, bu bir büyücülüktür.
Paraların düştüğünü hem duyuyor hem görüyorsunuz.
Evet.
Sadece bu hareketi yapmanız yeterli. Tekrardan paralar yerde.
Biri başına
Öbür tarafı geçti, doğru.
Hatta bunu beraber
Bro, sen Türk müsün? Sen ne ayaksın oğlum? Oğlum sen bize niye yan bakıyorsun?
Ne? Ne?
Türk müsün?
No, I know a little bit Turkish.
<laughs> Hayırdır lan sen? Abisinin amına koyayım lan.
Ya hayır ya.
City geldi, City geldi.
Oy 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 oy. Ben koyarım. 55.
Bana küfür et.
Yok ya, yapmam. Niye küfür edeyim ki?
Bak ne kadar güzel bak, ne kadar isteyerek yapmam bak şimdi bir <laughs> geliyorsun şimdi bir de. Bana bir küfür et.
Siktir git lan. Götüne dinamit sokup kendiliğinden patlatayım da uzaya fırlayasın. Hem de göt deliğinle roket gibi gaza bas. Uzayda mastürbasyon yaparken ara ablam beni kurtardı diye ağlarsın. Ne o yetmediyse götüne havan topu sokup seni aya fırlatayım da Elon Musk'la düello yaparsın. Piç kurusu.
İşte aramızdaki fark.
Set 5 saniye sonra ölürsün oğlum.
Oha, ya. Discord sövüşçülerine de geçmiş.
2.
Ya hak. Öldü la.
5 saniye sonra ölürsün oğlum.
Hiç de espriye değildi bu. Bel altına çekiyorsun ama olmuyor.
Yapmıyorum ya.
Ya yemin ederim sesin güzel, yoksa senden yayıncı da olmaz.
Hayır, güzel yapıyor.
Hayır.
Hayır, çenesi güzel.
Öyle miymiş?
Sohbeti güzel.
Üzüldüm.
Bir de teknolojik seviyorlar bunu.
Post geldi lan. Bu ne demek? Svegi Bark.
Aa, Svegi Bark abi. Tanımıyorum. Tanırsın.
Tanıyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kim?
LOLcu.
He, ben de Messi. <laughs> Hayır değil. Fahri abinin tanıdığı var ya, dayı dediğimiz adam.
Ha, okey.
Tamam. İnandım tamam.
Reis çok teşekkür ederim.
Dayımız gelmiş.
Gökhan senin yüzünden oluyor bunlar. Gökhan bizi patlatıyorsun amına koyayım. Ayıp oluyor insanlara Ya.
Abi.
Yapma kanka şunu.
Dayıyı tanımamak.
Tamam şunu kanka ben...
Senin suçun bu arada.
Benim suçum ama ben uzağım. Abone okumayı yeni öğrendim.
Yakıştı. Abi şu ana kadar bana giyip de yakışmadığım bir şey söyler misiniz?
Evet, şu an her şey yakıştı.
Bana her şey yakışıyor abi. Biz öyle adamız. Bize yakışmama, ben tanga giysem yakışır söylüyorum abi.
O zaman tanga
Tanga geliyor o zaman.
Ya bu ne?
Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor leke.
Bir de almış oyuncağı önüne koymuş ya. 2000 lira vermiş evet. Ne yaptın lan? Lan o sonuncu <laughs> 2000 liranın en önemli parçası gitti.
Zaten freelance.
Ben böyle bir şey mi dedim? <laughs> Ananı sikeyim. Ben böyle bir şey dedim hatırlamıyorum.
Olarak serbest meslekten giriyor.
Serbest meslek yok. Çalışmıyorum şu an. Daha önce Mercedes AMG S-Klası display kalite kontrolü yaptım ben.
Biliyorum şu an çalışmadığını.
5 sene.
Efendim?
Mercedes AMG S-Klası display kalite kontrolü yaptım şef olarak.
IMG.
Tamam, IMG değil o zaman.
IMG dedi.
Önce bir şeyi telaffuzu öğrenseydin
IMG.
IMG.
keşke kalite kontrol yapana kadar.
AMG, AMG senden öğrenecek değilim. Ben Almanya'da yaşıyorum.
IMG.
Geri zekalı, beyinsiz, sik beyinli,
Oo, nasıl sövdü lan?
Çingeneyi ıslatayım mı? <laughs> Ananı sikeyim.
Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti.
Menfaatleri istikametinde kullanabiliriz değerlendirmesini yaptı ama tabii bir taraftan tek
Oğlum Erdoğan'ın bastonu insan mıydı? Ben mi yanlış? Oğlum birini baston olarak kullanıyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın
En sevmediğim şarkısı.
Bir tek bu güzel çünkü bu çalıntı amına koyayım. Şarkı güzel. Ya kanka bak harbi şimdi bak beni linç ettireceksin ha. Şimdi ağzımdan bir şey çıkacak.
Arayıp kalbim. Sesi fulle bakayım oğlum.
Bu çocuğu.
Kaşınıyorsun ama. Bir çektim mi tokatı harbi bariyere gireriz amına koyayım. Ağzına diş bırakmam senin.
Düzgün şarkı aç.
Ağzına diş bırakmam bak, sopadan kırırım ağzını yüzünü. Yayında şiddet uygulandı. Aç şu sesi. Tokat yedim, en azından şarkıyı dinleyeyim bari. İple böyle bir şeyim var, hem tokat yedik hem istemediğim oluyor.
Tamam, söylüyorum. Şimdi hepinizden şu cevabı bekliyorum. Evet, sana katılıyoruz Şido. Ama gerçekten katılıyorsanız. Mesela diyelim ki bir hafta öncesinden plan yapıyorsunuz. O hafta ona çok heyecanlısınız. Mesela diyeceksiniz ki haftaya işte şurada şurada yemeğe gidelim. Ya da haftaya işte gidelim Luna Park'a gidelim diyorsunuz mesela. O planı yaptığınız gün inanılmaz heyecanlısınız. Ay evet çok güzel olur, kesin Luna Park'a gidelim eğlenelim falan diyorsunuz. Ya da işte ay evet şu konsere gidelim çok heyecanlı diyorsunuz. Sonra mesela haftaya cuma günü ya o konser ya da Luna Park ya da yemek. O gün geldiği zaman sizin de gidesiniz kaçıyor mu? Sanki ben o gün yaklaştıkça o günü sanki yaşamışım gibi oluyor mesela. Gidesim gelmiyor benim.
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Sefo'nun borcu var mı sana?
Ben
Her gün diyor ya şunun bana borcu var diye.
Borç muhabbetine nereden dahil oldun?
Kimin sana borcu var lan? Buna borcu olan kim varsa bana ödesin.
CZN Burak'ın bana 2500 dolar borcu var. Kendine müzisyenin 2400 TL var.
Kendine müzisyen ne alaka? 2400 TL'yi de burada gelip söylüyorsan sen görsündür ya.
Ya Bülent Ersoy 10.000 lira için story atan adam.
Adam?
Biri.
Maskeyi ver, maskeyi ver ama.
Burada kuralları ben koyarım.
Helal abi.
Yine de abone oldu.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu what the fuck are you? What the fuck are you? What the fuck are you? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu. Who are you? Who are you lan? Öldürün. You fucking Turkish man. Şunu. Derhal. Ölüsüne sık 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 sık. Ölüsüne sık sık. Yes! Aynen Türk yaptık ben çocuğu.
Ulan hediye için onurunuzu şerefinizi satmayın be.
A few moments later.
Hay niveles para todo en esta vida. Persona desconocida. Ni un amigo no.
Ya sen nasıl Bu ne oğlum, hepsi 20'lik 20 lira.
Abi 20 pound Abi sahte. Abi dolar euro değil bu.
Lan oğlum bak bak.
Allah
Param yok diyor bak bak.
Beyler
lan param yok diyor bak bak bak. Paraya bak.
Ya bence sahte. Ya düğünde atılan sahte paralar alıp getirmişsin ya.
Al,
Oh yeah ya.
Param yok diyor bak.
O kadar
Çok güzel olmuşsun, resmi olmuşsun, çok güzel.
Evet. Ofis. Ofis kadın oldum.
Patron olayım ben de zaten, patronum ya zaten. Benim ofisime mi geleceksin sekreter olarak?
Ne diyor lan? Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum? Benim şöyle bir sıkıntım da var. Çok şey yapmak istiyorum ama hiçbir sikim yapmıyorum. En büyük problem burada. Abi sende mıyalı hastalığı olabilir. Evet Mert. Mıyalı hastalığı olabilir.
Cansucuğum hoş geldin.
Patlarsak bugün patlayalım. Nasıl açılıyordu? Kanks. Sağdaki tuştan mı açılıyor bu?
Evet.
O sağdaki tuş değil mi? Ben bununla öyle bir şey düşünüyorum ki kafayı yiyeceksiniz birazdan. Kulaklığın üstüne mi takacağım?
Kulaklığı onun üstüne tak. Ama sesler karışır.
ya sence... Kanka sence bu mantıklı mı şu an yaptığımız?
Volkan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Şurada komediydi anasını.
Şuradan bir de free kick'ten atsa.
Bir de 90'lar bir de bir tane de şey atsa kanka.
Hayır hayır.
Ya kanka. <laughs> Yedik biz gole bak.
Gel de bunu klip alma şimdi yeniden amına koyayım.
Marklayabilecek misin Rauf?
Ha, içeri girdi adamlar. Göremiyorum şu an adamları.
Ne?
Ya ben diye her seferinde gülüyorum ya.
Burak beni sal.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
What the
Ne yaptınız?
Afiyet olsun.
Oyunda progress level yani ilerleme var mı? Hızlı seyahat sistemi var mı? Kaç gigabyte? 60 FPS mi PlayStation 5'te? Müzik kapatılabiliyor mu? DMCA, COPPA, EULA yasalarına takılır mıyım? Canlı yayını yapılabilir mi? Güncelleme alıyor mu? Sürekliliği var mı? Klavye fare desteği var mı konsollarda? Önceki oyunla bağlantısı var mı? Önceki oyun var mı? Oyunun devamı geliyor mu? Bug'lar, fixler var mı? Fizik motoru nedir? Kılıç kalkanlı mı? Zombili mi? Uzaylılı mı? Açık dünyasında sürekli konuşma var mı?
Evet, oyunda ilerleme sistemi var. Karakterini geliştirebilir, yeni yetenekler...
Atla hemen. Beyler B koşsanıza, bir tanesini vuracağım. Artık sikerteri.
Geri daha.
Oo, afiyet olsun.
Genç işte, gençlik.
Ya kızım biz sene yapmış mıydık?
Ne?
Yapmış mıydık?
Bayağı.
Sen starsın çünkü, eyvallah. Sağ. O sizin starlığınız aslında, biliyorsunuz mu? O sizin starlığınız. Bizi star yapan, bizi izleyen starlardır. Nasıl laf?
Yaz bunu, güzel laf bu.
Never, never, never get to clean up the mess I made.
Oo, kahverengi saç yakışmış bu arada. Al işte şimdi benim daha çok kahverengi yapasım geldi ya.
Çok utanmıştım o gün.
Öpeceğim.
Git.
Neresi acıdı bakayım?
Git.
Bakayım.
Bir daha yaparsan.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Bir daha. Götümü elliyor, götümü elliyor. İki kere götümü elledi. Söyleyeceğim. Utan. Utan, nasıl bakacaksın şimdi bu kameraya?
Bakmıyordum ki.
Ya annem izliyorsa ya babam izliyorsa?
Olabilir. Ne olacak yani? El ele kutu kutu pense mi oynayacağız aşkım seninle?
Ya buna ağacı yazmadık diye.
İyi de ağacını sen nereden biliyorsun
Kardeşim iyi de ağacı Sivas'ın. Sivas bir dakika anlatayım ondan sonra şey yapmayın. Sivas'ta yetişiyor. Annemler alıp getiriyordu.
Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Var.
Ama ağaçı olmaz, ağacı olur.
Kanka oha hadi.
Ay adamı Adam igne yazdı.
değil kanka bu arada.
Atat, atat çarpı at.
Aa çarpı çarpı çarpı.
Atat çarpı at.
Atın abi bir şey söyleyeceğim. Ben İğde ağacını yanlışlıkla doğru söyledim. Sivas'ta öyle bir şey hayatımızda almadım bu arada.
Orada ünsüz.
Ha İğde ağacı diye bir şey var.
Abicim şu... Oğlum lan şu... Hacı. Tam İbne'deydi ya neydi o?
Ne?
İbne'yi geri al abi İbne'yi.
Bir yazsaydı harbiden.
Abi adamlar çok iyi TFT oynuyorlar. Götümüzü sikiyorlar. Bıktım götümün sikilmesinden diyorum. Neyi anlamıyorsun amına koyayım ya? Adamlar çok iyi TFT oynuyorlar ve götümüzü sikip sikip duruyorlar her lobide. 250 maç atmışlar bile PB'de amına koyayım. İmdat! İmdat! İmdat amına koyayım ya. <laughs> Ya neyi anlamıyor olabilirsin ya?
Oğlum çık.
Şefkate ihtiyacım var.
Bak harbi döverim ha. Oğlum kulaklığı kapatın.
Oho.
Gözüme geldi.
Gel şefkate ihtiyacım vardı gel.
Evet evet.
Sen korkuyorum ki bana aşık olacaksın.
Ya.
Bu ne oğlum?
Şefkate ihtiyacım vardı gel.
<laughs> Buna daha çok güldüm.
Evet evet.
Sen korkuyorum ki bana aşık olacaksın.
Ya ben erkeklerden hoşlanmıyorum ya.
Bana Mr.
anladın değil mi seni?
Beast. Ne oluyor lan?
Lafı tam gediğine oturttu. Tam gediğine lafı oturttu.
Yapsana Murat.
Aşkım bana çok kötü.
İyi durmuş
Dalga geçiyorlar sonra ya.
İstiyorsan da istemiyorsan şeyine yerleştireyim.
Bir dakika.
Ay ne kadar tatlış bir şey oldun sen böyle ya. Sen ne kadar tatlı bir şey oldun ya.
Aman da aman.
Every day when you're walking down the street.
Bir şey olmazdı. Bir şey olmazdı.
Tamam aşkım hadi git ya.
Bir şey olmazdı.
Olur ya sıçtın takımı.
Bir şey olmazdı.
Amına koyayım iki tane 91 ikon açıyoruz.
Bir şey
Anasını ağlattın takımın ya.
Ama bir şey olmazdı. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz değil mi chat?
Reisi yollama müsaitse bendeki pikleri açsın.
Ama bir şey olmazdı.
Dur Özlem dur.
Ama bir şey olmazdı. Ama bir şey olmazdı. Bırakmayacağım peşini. Ama bir şey olmazdı.
Ceylan'dan gol yedik.
Hayatımda gördüğüm en kaliteli
Sizin yüzünden bu sevinç çığlıklarını duyarsam bu çığlıkları sizi
Hindistan'da tavuk döner sattıklarını ilk kez görüyorum.
Kübra Moms geldin.
Biraz önce usta şurada sigara yaktı bak.
Kurban oldum. Kurban verene.
Şöyle bir çakmak koymuş.
Bu bizim eve şart.
Vallahi lazım.
Bu bizim eve şart.
Bilgisayar başına şart bu arada.
Kanka bu amına koyduklarım cebine çakmak koyuyor uyuyor evde. Bu yemin ederim bilgisayar yapacağım bundan.
Yalvar. İt.
Yalvarayım canım.
Beğendin mi?
O zaman sana görev veriyorum. Daha yeni gördüğün amca şiir yaz.
Şiir mi?
Evet.
Ben şair değilim ki.
O insanı şair yapar lan. Söyle bir iki cümle kur amcığıma, dinliyorum.
Dünyada görmedim böyle. Yaşadım yaşadım, 80 yıl yaşadım. 80 yılın içinde belki 60 yılında ama böyle bir rastlamadım.
Wow, süper. Çok tatlısın ya.
Çekeceğim. Islak mendil.
Okey.
İğrenç ama. Ay çok kötü oldu.
Waterly paper.
Sorry for my bad England.
İyi toprağım, senden ne haber?
Wet napkin.
Wet napkin.
Elini silme yap, elini silme işareti yap.
Like this.
Yolin Am diye bir yer var. Am ağız demek Moğolca'da. Hatta Türkçedeki kelime de bundan geliyor. Bu arada şaka değil. Ağızcık demek mesela. Evet. Amanhur diye bir çalgı var mesela. Ağız kopuzuna deniliyor. Ağız çalgısı işte. Amın çalgısı gibi oluyor ama o kökten geliyor. Aynı kelime.
Çünkü aylık geliri ne bilen var mı? Çok yayın açarsam, bir ay boyunca her gün yayın açarsam 10.000 doları geçiyor. Az yayın açarsam 4-5 bin dolar minimum oluyor işte. Azmış. Nesi az? Ne bekliyorsun? Oturup oyun oynuyorum. Ne yapayım? 100.000 dolar mı kazanayım?
Merhaba aşkım, geçen gece çok güzeldi, bir daha uğrayacağım dedin, uğramadın, üzüldüm.
Suyla oynamak hoşuma gidiyor ya. 1.85 hafif kaslı yakışıklı çocuk nerede, niye sana yardım etmiyor? Burada!
Ama artık ikon mikon bir şey at. Sol kanat. Kürdistan.
Sağ şimdi.
Oğlum herkesin ayrı.
Sağ, sol, yukarı. Aşağı.
Kanka ben anlamadım oyunu.
Da ben ilerlemedi benim.
Aman!
Eray!
Aman! Aman!
Ölme ha.
Kemal, Ya.
Enes sağ sol, Enes sağ sol. Enes sağ sol, Enes sağ sol sağ, Enes sağ sol sağ, Enes sağ sol sağ, Enes sağ sol.
Hobbit, Hobbit aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı.
Sağ sol.
Hobbit aşağı yukarı yukarı aşağı. Sağ sol, aşağı. Dedemin de aşağı in aşağı. Aşağı yukarı aşağı yukarı.
Adamı göster ya. Bana bir adam göster. Ama adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Göster ne olur.
Abi. Senin şom ağzına.
Aden, Aden.
Ne ki? Aden kral ya.
Organizma mı?
Hayır, organizma değil. Top mesela buraya geldiği zaman kaleyi değil de buraya geldiği zaman out oluyor.
Amip ne demek?
Amip o bambaşka bir şey.
Kim atıyorum?
Kimse şu an kaleciye veriyor.
Hayır, ben kaleciye
Olay bir kombine
Tam öyle vermiyorsun, öyle değil. Kaleciye topu veriyorsun.
Tamam.
Bak şimdi oynuyoruz, evet.
Hadi.
Allah'ım çok salaksınız. Salaklığınızdan bıktım. Bıktım. Ve kendinizi böyle muhalif, böyle modern, böyle batıya dönük falan zannediyorsunuz. Geri zekalısınız amına koyayım ya. Sizden daha çok nefret ediyorum. Bıktım oğlum. Salaksınız amına koyayım ya. Malsınız. Bıktım oğlum, bu salaklığı artık kaldıramıyorum ya.
Çok Çok
Abi herkes barışıyor. Şuna bak. Bak belediye başkanı aracılık etmiş.
Kanka.
Barışma. Ha ha ha.
Kelebekler uçmuyor mu Bahadır?
Mutluluk abi pembeleşti bir anda ortam.
Bunun hepsi şop gibi duruyor.
Ne kadar güzel arkadaşlar. Bu ne hocam?
Kaan öne düşen saçını düzelt lütfen. Abi benim görüşüme engel olmuyor ki. Nasıl düzelteyim? Ya abi kahveyi döktüm senin yüzünden ya.
Oğlum fincanımı çalmışlar lan. Fincanımı çalmışlar. Tabak var, fincan yok.
Arkadaki ne oğlum? Çelenk var arkada.
Tabağı Fincan yok, fincanı çalmışlar amına koyayım. Tabak var, fincan yok. Nerede benim fincanım ya? Lan tabağını da alsaydınız ya, bunlar takım takım.
Ödemeyeceğiz.
Durum değil net, yapamam hareket. Nefes alıyoruz ama hepimiz ceset. Çocukluğumda dinlediğim 90'lı kaset. Bir yanlış yapınca sokakta olursun paket. Kahve zincirleri yoktu, çayla oralet. Konya'da şeker pancarı şimdi diyabet. En delikanlıları bizi kıyas et. Orospu çocukları bile alır plaket. İtirazım var, elimizin kar. Bir tarafın felç olsa atlıyor defar. Ayrılsan sürüden de börüler kapar. En kral köpek bile kemiğe tapar. Biz hep karanlıktayız da elimizde far. Kendimizden başkasına vermedik zarar. Mahalle yanar, gurbette saçını tarar. 3 tane kızım var benim, edemem firar.
Olmadan 30 bile olmadan 30 bile olmadan 30 bile olmadan.
Anne.